A, A B C bir üçgen, B D C noktalar doğrultulmuş burası. otuz, on beş, üç üç vermiş, x sorulmuş. Şimdi arkadaşlar otuz derece on beş ise otuz, on beş ile şuradaki açının toplamına eşit olması lazım. Yani iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olacak. on beşte kaçı toplarsam otuz olur? on beşte on beşi. Demek ki bu bir ikizkenar üçgen burası. Burası x olduğuna göre burası da x olur. otuz, altmış, doksan üçgeni var burada. altmışın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı üçtür. Çünkü ne oluyordu? üçün karşısı ne oluyorsa ne ise altmışın karşısı onun üçün karşısının kök üç katıydı. Bu yüzden burası üç kök üç ise burası üçtür. doksanın karşısı ise altmışın pardon otuzun karşısının iki katıydı. Yani üçün iki katı altıdır. Burada x altı çıkar.